Çeşitli ülkelerde işsizlik oranları getirilir.
Hayır, hayır. Bakın ama Avrupa'yı sokuyorlar referandumun içine.
İşte Türkiye'nin,
En temel bizim sorunumuz.
Avrupa kendisi girdi.
Bir cümle
Bizim
Avrupa'yı kimse sokmadı.
söyleyeyim mi? Elfin Hanım, müsaade ederseniz bakın lafın arasına niye girdim?
sorunumuz olur mu?
Şimdi biz milletvekilinin 550 olması, daha önce çünkü daha azdı, sonra 550'ye çıktı, şimdi 600 olsun filan diye konuşuyoruz aylardır. Aslında biz milletvekilini işlevsiz gördüğümüz için yıllardır. Çünkü neden? Türkiye'de genel başkan ve etrafındaki 3-5 kişi kanun tekliflerini hazırlar, parlamentoya getirir. Parlamentoya da geldikten sonra komisyonlardan işte geçer, hele sayısal çoğunluğu varsa siyasi partinin ki AK Parti'nin sayısal çoğunluğu olduğu için geçer. Genel kurula iner, genel kurulda kabul edenler etmeyenler kabul edilmiştir, biter. Biz milletvekilini kanun yapıcı olarak değil yıllardır daha çok iş takipçisi gibi gördük. İşte oğluma diş lazım, hastaneye adam yatıracağım lazım, işte bilmem ne filan. Milletvekili asli görevini milleti temsilen, milletin iradesini kanun yapmaya yansıtan kişi olmaktan yıllardır çıkmıştı. Ama bu son dönemin değil. Ben de iyi kötü 40 senedir siyaseti takip ederim, böyle geldi gitti. Şimdi yeni değişiklikle deniyor ki milletvekili sadece kanun yapacak. Doğrudur, yanlıştır. Bunu uygulamada göreceğiz. Ama halkın gözündeki milletvekili, çok özür dilerim bir şey söyleyeceğim, çok rahatlıkla her türlü şeyle suçlanabilen, yani sokakta biri söylese kavga çıkar, rahatlıkla suçlanabilen, aşağılanabilen, işte horlanabilen, işte bedava yaşayan, iş takipçiliği yapan filan insan gibi algılatıldı yıllarca. Bu algının kırılması lazım. Onun için şimdi biz nereden bakıyoruz?
Bu değişiklik kıracak.
Ya 550'den 600'e çıkıyor, maliyet artıyor da diyebiliriz. İhtiyaç da var diyebiliriz. Hani şuraya geleceğim. Yeter ki işe yarasınlar. Yeter ki işe yarayacağını görelim. Hani 600 olsun ne fark eder diyeceğim. Ben Elfin Hanım'la orada daha farklı düşündüğüm için. Ama bir şey var. Bir şey gözden kaçırmayalım. Sadece biz referandumu değil. Referandum olacak. İşte elde bir sihirli değnek. Tak işte başkan gelecek, şöyle yapacak. Hayat, hayır öyle bir şey olmayacak. Tayyip Bey bile kendisi söyledi. Referandumdan sonra böyle her şey birden sihirli değnekle düzelecek falan diye kimse beklemesin dedi. İşte aslında zurna zırt dediği yer de burası. Bakın Elfin Hanım'ın açıkladığı şeyin detayı şu. OECD bir rapor yazdı. Takip etmişsinizdir. OECD dedi ki 19-25 yaş arası, pardon 15-29 yaş arası Türkiye'deki işsizlik oranı %30'a çıktı dedi. Ve bunun ekonomiye maliyeti de tam 25 milyar dolar dedi. Türkiye bu yükü taşıyamaz dedi. Her gün hepimize iyi kötü bana mutlaka sizlere de ya çocuğum işte şu üniversiteyi bitirdi, şurayı bitirdi, ya amcası işte abisi ona bir iş bulsak diye müracaat edenin sayısını ben unuttum artık. Şimdi biz bunları çözmeden Başkanlığı getireceğiz. Gelecek gelmeyecek. Çünkü beni o kısım da çok ilgilendirmiyor. Ve başkanlık gelince hayat düzelecek filan falan. Ya da geçmezse parlamenter sistem. <clears throat> Ya bizim hani tabiri caizse evde bir yangın var. Ya
Uğur Üstadım, benim itiraz ettiğim tam da bu. Yani şunu mu söylüyorsunuz? Biz önce işsizlik meselesini halledelim, herkese iş bulalım, sonra bu referandumu yapalım.
hayır, hemen oraya geleceğim. Oraya da geleceğim. Niye? Böyle lafı hani biraz belki daha... Aslında üstad, sorunların hepsi birbirinin içine geçmiş vaziyette. Karnı aç olan insanın sanat yapmasını, karnı aç olan insanın üst değerlerle siyaset falan aslında üst değerlerdir. İş yapmasını beklemek çok zor. Türkiye'de 11 milyon insan geçim derdine düşmüş vaziyette, fakirlik seviyesinde. Ama ne ilginçtir, insanlar bunları çok konuşmuyor ya. Gidiyorsunuz kahveye, 1400 lira asgari ücret alan adam bile, yani tamam milli iradeyi hepimiz temsil ediyoruz. 80 milyon milli irade ama kendi derdine çözüm üretecek siyasetleri ya da çözümleri değil de yani ya Galatasaray, Beşiktaş, Fener'i konuşuyor ya da işte başkan olsun olmasını. Sanki bunlar olunca her şey güllük gülistanlık olacak.
Şimdi orada
Halkı öyle bir yere sevk ettik ki konuşmalarla, gündemlerle, yani öyle bir tabiri caizse illüzyon yaşanıyor ki yani sadece başkanlık konuşuyoruz mesela 6 aydır. İşte
Ama çok önemli bir şey bu.
üstad önemli de
Bu çok, yani sizin söylediğiniz şeylerin önemli olması, başkanlığın ya da işte bu yönetim değişikliğinin önemini ortadan kaldırmıyor.
Yasin Üstadım, buradan şuraya geliyorum. Sonra 17 Nisan sabahı bir uyanıyor insanlar, uyanacak. Bakın ben söylüyorum, aksi çıkarsa herkesin işte herkesten özür dilemek yani bana düşer. Bir uyanacak ki aslında hayatında %99 hiçbir şey değişmemiş. Ama bir 6 ayda böyle gelmiş geçmiş. Niye? Çünkü bunlar böyle sabahtan akşama 10 yılda 20 yılda değil mi Mehmet Bey, Elfin Hanım, hepimiz Ahu Hanım okumuş yazmış belli hayat görmüş insanlarız.
Olmayacak tabii ya, olmayacak.
Bunlar böyle 10 yılda 20 yılda oturacak kurumlar, kavramlar değil.
peki bu ülkede sosyal güvenlik yasaları çıktı. Kaç aydır tartışıyoruz biz şimdi Cumhurbaşkanlığı sistem değişikliğini 18 maddeyi?
Aylardır
Aylardır. Peki hangi sosyal güvenlik yasasını tartıştık aylardır?
hiçbir şey.
Şimdi gelelim. Tarımla ilgili hiçbir yasayı tartıştık mı?
Hiçbir şey.
Ceza hukukunu tartıştık mı?
Tabii.
Üniversitelere sorun var tartıştık mı? Şimdi ben burada kastettiğim başka bir şey var.
Mehmet Hocam tam o noktada bir şey söyleyeceğim zaten. Bu ülkede tartışılması gereken ve tartışmalarda söz alması gerekenler çok fazla konuşmuyor. Yani bir bakıyorsun mesela 120 küsür tane hukuk fakültesi var. Ya anayasa kürsülerinden birer tane adam alsan 120 kişi eder. Şu program günde 3 defa yapsanız adam yetmez yani yer almaya. Ama mesela anayasa profesörleri filan, dekanlar, rektörler konuşmaya çekiniyorlar. Davet etseniz programa, ben öyle düşünüyorum. Belki de yanlış düşünüyorum. Yok biz gelmeyelim filan diye hani saklanıyorlar. Ülkede böyle konuştuğunu yüksek sesle kamu önünde söyleme cesareti insanların çok azaldı. Şimdi bunu niye söylüyorum? Mesela ben hayırı savunduğum için millet bana diyor ki ya başına bir şey gelmesinden korkmuyor musun diyor.
Ben bir şey söyleyeyim o zaman. Siz onun için.
Ya da siz evet dediğiniz için belki atıyorum.
Hayır. Veya diyelim ki ben almış olduğum pozisyondan dolayı ve kaç yıldır tartıştığımdan dolayı Korumayla geziyorum.
Evet.
Yani demek ki bu sadece hayırla ilgili olan bir durum değil.
Hayır hayır.
Başka, şimdi kastettiğim bir şey var.
Şuraya geleceğim ama bak Mehmet Üstadım.
Ama Türkiye bu noktaya nasıl geldiği
Ben şuraya geleceğim.
Şimdi
tartışmamız lazım tabii.
Şunu Ahu Hanım çok...
Bitirelim, reklama gidelim.
Tamam.
Söyleyin.
Bir cümleyle. Ama şunu hiç kimse bakın söylemesin. Evet demek hayır demekten çok kolay bu ülkede. Evet de tweet bile attığı için biraz sonra vakit gelirse söyleyeceğim. Bir video yayınladı tweette diye Muhammed Ali Gül diye bir çocuk bugün tutuklandı. Cumhurbaşkanlığı hakaret suçundan tutuklandı. Ve sahte tweetlerden dolayı tutuklandı. Şimdi hayır propagandası yaparken çok kolay.
o Muhammed Ali Gül, hayır, onu söyleyelim. Benim takip ettiğim kadarıyla Muhammed Ali Gül video ortaya çıktı ama onun darbe gecesi yazmış olduğu tweetler ortaya.
Sahte o hesap. Onu söyleyeceğim çünkü avukatıyla da konuştum bugün.
İşte şimdi işte onu
O hesap sahte ve sahte olduğuna dair de Emniyetin Siber Suçlar Bürosu'nun raporu var dosyada.
tamam. İşte o rapora göre o zaman ona karar verirler. Çünkü o şekilde adlandırıldı ve o
Tamam.
Ama işte tutuklandı.
şekilde servis edildi biliyorsunuz.
Bir ara verelim.
Ama tutuklandı.
Sonra gerçekten evet demek kolay mı, hayır demek korkutucu mu konuşmaya devam edelim. Türkiye'nin gündeminde referandumu konuşmaya bıkmadan, usanmadan devam ediyoruz. İzleyicilerimiz de bıkmasın çünkü gerçekten Türkiye için hayati bir oylamaya doğru gidiyoruz. Sayın Uğur Poyraz en son bıraktığımız yerde hayır demek hala biraz daha zor diyordunuz.
Bir tek şeyle Mehmet Bey'in de hakkını yemeyelim. Şimdi Ahu Hanım, çünkü Sayın Cumhurbaşkanı mesela işte Kandil, FETÖ, şu bu hepsi bu hayır diyenler diye bir cephe oluşturuyor. Bunu birkaç defa ben burada söylemek ihtiyacını hissettim kendi adıma. Ben mesela yüksek yargı yönünden, kuvvetler ayrı yönünden içime sinmediği için hayır diyorum. Peki benim bu durumda Kandil'le, FETÖ'yle, bilmem neyle ki biz yıllarca onlarla o kavgayı veren insan söylüyorum. Aynı kefeye konmak bana yapılan bir haksızlık, benim gibi insanlara yapılan bir haksızlık değil mi? Şimdi bu konuda haksızlık yapılıyorsa da vatandaşları bu şekilde kutuplaştırmadan kim hakikaten kanuna aykırı davranıyor, hukuka, ahlaka aykırı davranıyor ve bundan da nemalanmaya çalışıyorsa gidin onun üzerine sonuna kadar tepesine binin. Ama hem evet diyen de bizim vatandaşımız, hayır diyen de bizim vatandaşımız gibi böyle genel bir cümle kullanıp sonra da meydanlarda ama hayır cephesi şunlardır dedikten sonra ben çıkıp bir yerde hayır diye konuşmaya kalksam insan ister istemez çekiniyor. Bakın bir şey söyleyeyim.
Yasin Üstad'la konuşurken geçenlerde evet yaşadık. Hollanda'da mesela bir bakanımız gitti. İçeri alınmadı. Türlü türlü yani akla hayale gelmeyecek olaylar yaşadık değil mi?
Gözaltına alındı. Gözaltına alındı.
İşte hayır.
Evet.
Ama bugün de mesela Meral Akşener'i Niğde valisi konuşturmadı. Niğde Hollanda'da mı bir şehir mesela? Değil.
Üstelik yasak bir gün için ilan edilmiş galiba.
Ha yani şimdi peki burada derhal ey Hollanda işte ey bilmem ne Almanya filan diye söze <clears throat> başlayanların ey Niğde valisi diye demeye gerek yok. Hemen telefon açıp sen ne yapıyorsun orada ya? Sen benim ildeki ajanımsın. Yani İçişleri Bakanı'nın, Başbakan'ın, Cumhurbaşkanı'nın sen ne hakla oraya fikrini açıklamaya gelmiş olan bir siyasi parti ya da bir Türk vatandaşını öyle konuşturmuyorsun. Sen derhal görevden alın demesi gerekmez mi? Bunu İşte üstad yok ben söylüyorum.
Ben olayı bilmiyorum yani.
Yani onu da geçtim. Ben yine örnek olarak Meral Hanım üzerine gidiyorum ki siyasi görüşlerimiz hiç birbirine uymuyor. Çanakkale'de toplantı ediyor. Kolin Otel'de bir anda elektrikler kesildi, kapının önüne araçlar yığıldı filan. Yine konuşturulmadı. Şimdi buradan nereye geliyorum? Bir örnek olarak bunu söyledim. Demek ki evet mesela çok geçen de söyledim. Gelirken otobanın üzerinde evet pankartları var. Binali Bey'in resimleri var. Altunizade Kavşağı'nda şurada burada. Niye yanına mesela ben hayır asamıyorum? Bana biri söyleyecek yani o evet astıysa ki assın, asmalı da. Ben de yanına hayır asayım. Asamıyorsunuz. Karayolları Genel Müdürlüğü ya da Büyükşehir Belediyesi anında geliyor hop indiriyor aşağı. Niye? Hani biz eşittik? Hani anayasa önünde eşit şartlarda yaşayacaktık? Hani hukuk devletiydik? Şimdi buradan size topu atacağım. Niye üstad topu size atacağım? Siz de böylece bunu daha farklı. Yani Türkiye'de hayır diyenler engellenmiyor. Öyle mi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin tırı Fatih'e sokulmadı. Resimleri var. Önüne işte Fatih Belediyesi araçlarını koydu, <clears throat> sokulmadı. Erzurum'a sokulmadı. Birkaç tane örnek Esenyurt'a sokulmadı. Peki hani eşit şartlarda demokratik bir yarış yapacaktık? Şimdi bunların hesabını birinin vermesi lazım. Öyle ey Amerika, ey Avrupa filan diye konuşmayla bu işler olmuyor. Bir daha hanım siz konuşurken çok güzel bir şey söylediniz. Bakın Avrupa Birliği'nden filan işte Türkiye'ye kötü davranılıyor, işte İslam dünyasına İslamofobi var filan değil mi? Yani o zaman bizim ülkemiz ya da İslam ülkelerinde kişilerin de AB'ye filan gitmemesi lazım. Onlara özenmememiz lazım değil mi? Ama bütün o Arap ülkeleri, Suudi Arabistan'ın başındaki kişi şu anda Avrupa'ya seyahate çıktığında gazeteden okuyorum 550 tane limuzin kiralıyor. Hepsinin Miami'de, Londra'da, New York'ta, şurada burada evleri var. Gitmeyin kardeşim madem İslam düşmanı oralar. Mesela Hollanda'daki Türklere desek ki kardeş size adam yerine koymuyorlar. Size kötü muamele yapıyorlar. Polisle yere yatırıp ısırtıyorlar. Yani böyle bir ahlaksızlığı yapıyorlar. Tamam dönün geriye. Kimse dönmüyor. Hatta orada bir video var.
Çok da hoşuma gitti.
Burada yani şöyle bir şey var yani.
Paylaştım. Mehmet Üstadım.
Koalisyon ortağı olsunlar diye uğraşıyoruz efendim.
Hayır bakın videoda ne diyor biliyor musunuz?
Oradaki Türkler güçlüdür.
İki çocuk konuşuyor. Genç daha doğrusu çocuk değil mi de genç yani milletvekili olabilirler. Gel oğlum gel diyor ya bak diyor. Öbürü diyor ya polis var gel oğlum diyor burası Türkiye mi diyor adamı tutuklamazlar diyor. Bu da video dolaştı. Şimdi buradan nereye gidiyorum?
Şimdi bence burada ben istersen hakkımı bir alayım artık.
Son cümlem. Yok son cümlem vallahi size veriyorum.
Hadi son.
Yani demek ki iğneyi kendine çuvaldızı başkasına batır atasözü çok geçerli. Bu atasözünü Türkiye yönetenlere hatırlatmakta da fayda var.